Yani Allah'ın aslanı kardeşim. <laughs> Seyfullah o demek değil miydi? Yok şey.
Hayır lan.
Allah'ın kılıcı.
Allah'ın kılıcı, Allah'ın aslanı farklı.
Yani Allah'ın kılıcı kardeşim. Yani bu olayı çözmek isteyen insan bir sene önce avukatlarla birlikte oturacağımız o masada çözerdi. E şimdi bunu sosyal medyaya yansıtıp niye beni küçük düşürmeye çalışıp kendini rezil ediyorsun? Ayıp değil mi sana ya? He? Bir de kedini paylaşmışsın. Yok alacağız mama paralarını, dirayetli ol. Ben göndereyim sana kedi maması parası ya. Ben de kedi sahibiyim. Çok ayıp ya. Rezillik yani. Bize şöyle açıklamalar yaptırıyorsun yani. Rezil rezil amına koyayım.
Kadar çok şey çektim. Vallahi konuştum konuştum konuştum. Sonra dedim ki kime ne anlatıyorum ki? O adam zaten her şeyin farkında. O adam zaten her şeyi biliyor. Buraya gelip insanların beynini yıkamaya, bir şeyler böyle alakasız ismimle dalga geçmeye, 70 bin takipçim falan çok alakasız şeylerden bahsediyorsun. Konu senin parayı ödememen. Oğlum parayı ödememişsin ve avukatlar devreye girmiş. Neden ben seninle oturup yemek yiyeyim? Parayı ödememişsin. Seninle iş yapıp da parasını adam gibi almış sayılı insan vardır. Belki yoktur, bilmiyorum. Ben yani bunları duya duya bile bile seninle iş yaptım. Yani çok garip bir adamsın. Çok garip bir adamsın Yağmur Adam. Mesela 70 bin takipçi diyerek neyi eziklemeye çalışıyorsun? 70 bindi. Yanına gelmeden belki 5 ay önce de 3 bindi. Ya olabilir bu. Şimdi de 990 bin. Çok mu bir şey yani? Hani 10 milyon olsun çok mu umurumda oğlum? Ben bir insanım lan. Buyum yan ben. Sen onlara takılı kalmışsın belli zaten. Komiklik yaparak 7 milyon takipçin oldu. Eyvallah. Lan madem 70 bin takipçin vardı, senin de 7 milyondu. Ödeseydin oğlum klibin parasını. O gün 70 bin takipçili adama klibinin tüm parasını ödetmeye o erkekliğin nasıl el verdi? Yani hani konuşalım bunları madem. Ya işte arkadaşlar beni sokmayın. Alın bu telefonu elimden alın.